Değerli İbradı Belediye Başkanımız da Serkan Bey ile beraber biz burayı Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu bir spor köyü yapacağımızı ifade ettik. Burada çocuklarımızın konaklama yerleri, spor yapacak olan futbol sahaları ve burayı biz dünyanın merkezi, sporun merkezi olarak bir spor köyü projemiz var diye ifade ettik. Değerli başkanımız da uygun görerek 25 dönümlük alanı Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na 25 yılına intifa hakkını vererek Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ilk günden buraya projelerini yetiştirebilmek için çalışmaktadır. İnşallah hep birlikte spor dostlarıyla birlikte bu güzel yeri amatör çocuklarımıza, amatör mini minnacık kardeşlerimize hem Altınbeşik Mağarası'nı hem Ormana'daki düğmeli evleri, çok güzel olan yerleri sporcu kardeşlerime, bize, ailelerine tanıtarak aynı zamanda biz İbradı'mızı uluslararası alanda da spor turnuvaları yaparak İbradı'mızı en iyi şekilde ülkemizi tanıtmak için Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak bu projenin bir an önce bitmesi için gece gündüz çalışmaktayız. Aynı zamanda bu spor köyümüzde sadece futbol amaçlı değil, plaj voleybolu alanımızı projemizde var. Okçuluk yapabilmeleri için alanımız var.
Gençlik ve Spor İbradı'daki ilçe müdürlüğümüze ait olan basketbol kapalı spor salonunda kullanarak hem basketbol, handbol, voleybol branşında da mücadele eden spor kulüplerimize burada hem kamp yapmalarını sağlayacağız, hem de biraz sportif olarak spor salonunda antrenmanlara devam ettirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Projemizde 32 tane konaklama yerimiz olacak. Bu 32 tane konaklama yerimizde her evde 3 sporcumuz kalacak. Toplamda da 96 kişi bu kamp merkezimizden bir anda yararlanması, faydalanmasını düşünüyoruz. Şu anda Türkiye'de 81 ilimizde Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Federasyonlarımızın şubeleri var, genel başkanları var, arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Sadece ve sadece Türkiye'de kendi öz kaynaklarıyla spor tesisleri yapan Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu var. Biz de bu tesisleri yapmaktan mini minnacık gençlerimizin güzel bir ortamda spor yapmaları, spor yaptırmamız bize mutluluk veriyor. Türkiye'de bir ilkiz. Buranın ismini de biz Antalya Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun Spor Köyü adı olarak karar verdik. Şu anda zaten 30-40 tane kulübümüz burada kamp yapmak için müracaat etmişlerdir. İnşallah en kısa zamanda bitirirsek kulüplerimizi burada misafir etmeyi düşünüyoruz. Zaten biliyorsunuz bizim Antalya'mızda Türkiye'nin en büyük altyapısından sporcu yetişen bir merkezimiz. Kendi takımlarımız çok olduğu için kendi takımlarımıza öncelik sağlayacağız. Diğer Türkiye'nin de diğer illerinden de bütün kulüplerimize burada misafir etmek için programlara bakacağız. Biz öncelikle uluslararası turnuvalar düşünüyoruz. Mesela şu anda bu tesisimiz bitseydi 4 tane takım Almanya'dan gelecekti, 12 yaş grubu. 4 tane de Rusya'dan gelecekti, 12 yaş grubu. 8 takımlı burada turnuva düzenleyecektik. Uluslararası bir turnuva. 4 takımı da Antalya'dan alacaktık. 12 takımlı bir turnuva düzenleyecektik. Fakat tesisimiz yetişmediği için Ağustos ayın sonuna doğru o programı erteledik. Evet, burası 105'e 68 uluslararası bir futbol sahamız. Burası da bulunduğumuz alan sentetik halı saha. En kısa zamanda futbol sahamızı da doğal çim olarak sezona yetiştirmeyi düşünüyoruz.